Amcacığım öncelikle Afşin'e hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Afşin'e geliş sebebiniz nedir?
Arşive gezmemdeki yerim türbeler hacı abi. Maraş'taydım. İh, ar- arşive gönderdiler hacı abi. Arşivde türbeleri gezeceğim. Bak dedeyi geziyorum. Yedi yedilere de gideceğim hacı abi. Türbeleri gezeceğim ben. Dua edeceğim hacı abi. Ben felçiydim hacı abi. Allah beni yürütüyor bak. Allah beni yürüttü müydü ben türbeleri geziyorum.
Çok şükür amcacığım.
Ben Osmanlıyım. Diriliş Ertuğrul'umu seviyorum. Ertuğrul'umu gezeceğim hacı abi. Arşive gideceğim. Hacı abi.
Bu kıyafetleri neden giydiniz peki?
Bu, bu kıyafetim Osmanlı. Diriliş Ertuğrul'um.
Hı.
Hacı abi bak Ertuğrul'la geziyorum ben. Ha kızım. Bana fazla şey etmeyin hacı abi.
Peki tamam, tamam.
Bak beni çekiyorlar. Beni millet söylüyor hacı abi. Ben
Peki Türkiye'nin kaç yerini gezdiniz?
abi Türkiye'nin hemen hemen ben yarısını geçtim hacı abi. Ben Türkiye'nin yarısını geçtim hacı abi.
Hı.
Daha geçeceğim yerlerim var hacı abi. Allah bana bir yol verecek hacı abi. Allah diyeceğim hacı abi.
Çok şükür.
Allah diyeceğim. La ilahe illallah derim hacı abi.
Çok şükür.
Dirilişim var. Ertuğrul'um var. Ertuğrul'umu geziyorum hacı abi. O